Herkese merhaba. Bugün prokaryot ve ökaryot hücre farkı hakkında kısa bir video yapmak istiyorum. Biyolojinin en temel konularından biri. Ama genellikle dikkat edilmediğinde sizi yanlış sorular çözmeye yönlendirebilecek bilgi. Yani ökaryot ve prokaryot hücrenin farkını bilmenizde fayda var. Önce bir hücreyle ilgili konuşalım. Hücre canlılık gösteren en küçük birimdir arkadaşlar. Canlı olan en küçük birim de diyebilirsiniz. Ancak canlının en küçük yapı taşıdır demek doğru bir tabir olmuyor. O atoma kayıyor. Hücredeki işlevsel birimlere de organel diyoruz. Organellerin önemi nedir? Genellikle prokaryot ve ökaryot hücre kavramı ayrımında kullanılıyorlar. Mesela zarlı organel içerip içermemelerine göre hücreleri biz prokaryot ve ökaryot hücre diye ikiye ayırıyoruz. Genellikle zarlı organel denilince öğrencinin pek gözünde canlanamıyor. O yüzden basit olarak diyoruz ki çekirdeği varsa ökaryottur, yoksa nedir diyoruz? Prokaryottur. Çünkü çekirdek de bir çeşit zarlı organeldir. Prokaryot ve ökaryot hücre kavramı ile ilgili neleri bilmeniz gerekiyor? Önce onun hakkında biraz konuşalım. Bir kere arkadaşlar prokaryot iki canlımız var. Şimdiden öğrenmenizde fayda var. Biri bakteriler, diğeri de arkeler. Bunların dışındaki tüm canlılar ökaryot hücre yapısına sahiptir. Genellikle çünkü şöyle bir yanlış ifade kullanıyorsunuz. Bunu yapmayın. İşte diyorsunuz ki tek hücreli ise prokaryot, çok hücreli ise ökaryot diyorsunuz. Yanlış. Çünkü bizim mesela amip dediğimiz şöyle çekirdeği olan bir hücremiz var. Bu hücre nedir? Ökaryot hücredir. Şimdi şu dıştaki yapıya ne diyorduk hücrenin dıştaki yapısına? Hücre zarı diyorduk. Yani şurada hücre zarını görüyorsunuz. Yine prokaryot hücrenin de içindeki şu kılıfa hücre zarı diyoruz. Yani şu en içte mavi olarak gözüken yapı hücre zarı oluyor. Yani tüm canlılarda hücre zarı vardır. Yine tüm canlılarda hücrenin içini dolduran sitoplazma vardır. Ancak tüm canlılarda ortaokulda öğrendiğiniz gibi çekirdek yoktur arkadaşlar. Çekirdek çünkü hücre zarı dışında şöyle zarlı bir yapıdır. İşte biz bu zarlı organel varsa hücrenin içinde, yani hücre zarı dışında hücrenin içinde zarlı bir yapı varsa bu hücreye ne diyoruz? Ökaryot hücre diyoruz. Ama hücre zarı dışında sitoplazmada zarlı bir yapı görmüyorsanız bu hücreye ne diyoruz? Prokaryot hücre diyoruz. O yüzden zarlı organel içerip içermemesine göre hücreler prokaryot ve ökaryot hücre diye ayrılır tabiri var. Ancak bu öğrencinin kafasına çok oturmadığı için basit olarak biz diyoruz ki çekirdek varsa nedir? Ökaryot, yoksa nedir? Prokaryot diyoruz. Amipte çizdiğim gibi tek hücreli, şu nokta neyi gösteriyordu? Çekirdeği. O zaman bu hücre nasıl bir hücredir? Ökaryot hücredir. Peki bir kere orta 9. sınıfta gördüğünüz, yine 9. sınıf öğrencileri beni izliyorsa göreceğiniz sentrozom, işte lizozom, koful, sitoplazma, mitokondri, bu granüllü ve granülsüz endoplazmik retikulum, Golgi cisimciği, bunların hepsi ökaryot hücrelere ait organellerdir. Prokaryot ve ökaryot hücrelerde ortak olan tek bir organel vardır. O da ribozomdur arkadaşlar. Çünkü ribozom zarsız bir organeldir ve temel görevi nedir? Protein sentezidir.
Şimdi ÖSYM için konuşursam neticede tüm canlılar hücresel yapıdadır ve toparlarsak tüm canlılar ya prokaryot ya da ökaryot hücredir. Dolayısıyla tüm canlılarda ribozom vardır derse bu doğru önergedir. Çünkü hem prokaryot ve ökaryot hücrede neyi görüyorum? Ribozomu görüyorum. Yine ribozomun temel görevi nedir? Protein sentezidir. Dolayısıyla tüm canlılarda protein sentezi var derse bu yine ne olacak arkadaşlar? Doğru bir önerge olacaktır. Toparlarsak prokaryot ve ökaryot hücrenin ortak noktaları ve farkları nelerdir? İkisinde de hücre zarı vardır. İkisinde de sitoplazma vardır. İkisinde de DNA vardır. Ancak DNA ökaryot hücrelerde neyin içinde bulunur? Çekirdeğin içinde. O yüzden bir hücrede çekirdek varsa bu hücre ökaryottur diyoruz. Prokaryot hücrelerde de DNA, buradaki şekil biraz sıkıntılı çıkmış. Halkasal ve bu gördüğünüz ortadadır. Etrafında çekirdek zarı yoktur. Hatta bu DNA'nın bulunduğu konuma da nükleoid bölge denilmektedir. Özetle çekirdeği varsa ökaryot, yoksa nedir diyoruz? Prokaryot hücredir diyoruz. Ve buna göre bundan sonra arkadaşlar tüm soruları rahatlıkla çözebilirsiniz. Bu sadece bir girişti. İlerleyen konularda bu konunun detayına gireceğiz.